Gilberto Ventura, uzun bir suç geçmişi olan bir suçluydu. Dominik Cumhuriyeti'ndeki hapishaneden kaçarak Panama'ya gitmiş ve burada asla tutuklanmayacağını düşünerek gizli bir yaşam sürerken suç işlemeye devam etmişti. Yeni suç eylemleri için arkadaşı Alquiviades Mendez'in yardımını aldı. Birlikte bu ülkede 5 genç adamı öldürdüler. Gilberto Ventura Ceballos, 6 Temmuz 1975'te Dominik Cumhuriyeti'nde doğdu. Ülkeyi tanımadan 3 aylık bir vizeyle 15 Temmuz 2008'de Panama'ya geldi. Kendi ülkesinde adaletten kaçan biriydi. Dahası, Panama'ya kendisini Ferman Antonio Taveras Ramrez olarak gösteren sahte belgelerle giriş yaptı. Adamın kullandığı tek belgeler bunlar değildi. Dominik Cumhuriyeti'ndeki sabıka kaydına göre, suç işlemek için Fermin Antonio Taveras adını kullanmıştı. Buna ek olarak, Kolombiya kökenli 3 kimlik daha bulundu. Ceferin Herrera Ceballos, Engel Betancourt ve Carlos Alberto Agri Valencia. Bu belgeler sayesinde, Dominik Cumhuriyeti'nde geniş bir sabıka kaydı vardı. Hedefi ülkedeki Çin toplumuydu. Dava dosyasına göre 2003 yılında üniversite sahiplerini 88 bin Dominik pesosu dolandırdı. Bu dolandırıcılık nedeniyle tutuklanmış ve birkaç hafta hapiste kalmıştır. Daha sonra, Ekim 2004'te, ailesi kendisine 1 milyon Dominik pesosu ödemiş olan Çinli tüccar Won Hong'u kaçırdığı için tutuklandı ve 20 yıla mahkum edildi. Gilberto, tüccarı kaçırma eylemini polis kılığına girerek gerçekleştirmiştir. Gilberto'ya kurbanı tabancayla etkisiz hale getirmekten sorumlu emekli bir subay da yardım etti. Tüccar serbest bırakıldıktan sonra yaptığı açıklamada, kendisini kaçıranların gözetimi altındayken fiziksel tacize uğramadığını, ancak her gün kendisini öldürmekle tehdit ettikleri için büyük ölçüde psikolojik tacize maruz kaldığını söyledi. Buna ek olarak, adam serbest bırakıldığında, hiçbir yardım almadan uzak bir bölgede çalılıkların arasında bırakıldı. Gilberto, dediğim gibi, tutuklandı, yargılandı. Ancak cezasını çekmedi. Çünkü aynı yıl, 2004'te, 30 Kasım'da hapishaneden kaçtı. Birkaç yıldır Dominik Cumhuriyeti'nde saklanıyordu. Ancak bu ülkedeyken polisin kendisini her an yakalayabileceğini hissetti. Bu yüzden yaşamak için Panama'ya taşınmaya karar verdi. Panama'ya vardığında Gilberto, her zaman Fermin sahte adını kullandı. Bu isimle bir banka hesabı açtı ve bir mağazada resepsiyonist olarak çalışmaya başladı. Bir süre sonra Gilberto, hemen aşık olduğu ve kısa süre sonra evlendiği bir kadınla tanıştı. Bu dükkanda çalışırken Alquiviades Mendes adında bir adamla tanıştı. Birkaç ay sonra, birbirlerine sırlarını açtıklarında Gilberto ona bir teklifi olduğunu söyledi. Adamın planı yine Çin toplumunu hedef almaktı ama bu kez Panama'da. Çinli iş adamlarının çocuklarını kaçırmak ve onlar için büyük bir fidye talep etmek istiyordu. Gilberto arkadaşına bu planda yer almasını önerdi ve o da hemen kabul etti. Ancak bu Gilberto'nun Panama'da işleyeceği ilk suç değildi. Daha önce de dolandırıcılık yüzünden polisle karşı karşıya gelmişti. Bu suçtan dolayı hapse girmemişti. Çünkü dolandırdığı adamla bir anlaşma yapmıştı. Ama sonuçta her zaman kolay para kazanmak için suç işlemenin bir yolunu arıyordu. Alquiviades Mendez'e gelince, 1 Mayıs 1968'de doğdu. Bilinmeyen bir günde Panama'ya gelerek cep telefonu satan iki büfe açtı. Tıpkı Gilberto gibi nafaka ödememe ve çeşitli dolandırıcılık vakaları nedeniyle ülke makamlarıyla başı derde girmiş ama hakkında hiçbir somut işlem yapılmamış. Dediğim gibi, bir süre konuştuktan ve yeterince güvendikten sonra Alquiviades ve Gilberto ortak oldular. Bu iki suçlunun ilk kurbanı, La Chorrera'de tanınmış bir dükkanın sahiplerinin üçüncü kızı olan Yesenia Loy'du. Yesenia çok kararlıydı. Teknoloji Üniversitesi'nde okudu ve derslerinde başarılı oldu. Hayali Panama televizyonu için çalışmaktı. Çok küçük yaşlardan itibaren eğitimini ailesinin dükkanına yardım etmekle birleştirdi. Bölgedeki tüm esnaf tarafından iyi tanınıyor ve seviliyordu. Soruşturmaya göre, iki adam suçlarını 20 Ekim 2010 tarihinde gerçekleştirmeye başlayana kadar birkaç ay boyunca planladılar. Dediğim gibi, ilk kurban Yesenia'ydı. Kız, sahip oldukları bir dükkanın en üst katında bulunan ailesinin evinden çıktı. Arabasına bindi ve üniversiteye gitti. Sabahın çok erken saatleriydi. Bu yüzden çok az araba vardı. Bu kişiler, Yesenia'yı kaçırmak için iki araba aldılar. Araçlardan biri Alkiviades'e aitti. Diğerini ise kiralamışlardı. Üniversiteden bir kilometre uzaklaşana kadar genç kızı takip etmişler. O noktada Alquiviades ona arkadan çarptı ve arabadan indi. Genç kız durdu ve camı indirdi. Adamı tanıdı çünkü ailesininkine çok benzeyen bir cep telefonu işi vardı. Onu iyi tanıyordu. Yesenia adama güvendi ama arkasında Gilberto'nun silahla indiği başka bir araba olduğunu hesaba katmadı. Silahı kıza doğrulttu ve onu zorla arabasına bindirdi. Daha sonra oradan ayrıldılar ve kızı bir eve götürdüler. El Tres Pueblo mahallesinde kiralık bir evdi. Olay yerine vardıklarında Yesenia'yı banyoya yerleştirdiler ve aileden 200 bin dolar fidye talep etmeye başladılar. Bu çok büyük bir miktardı ve kızın akrabaları sadece 25 bin dolar toplayabildiler. Kaçırılmadan 2 gün sonra, 22 Ekim'de Gilberto Yesenia'yı öldürdü. Adam Alcibiades'ten evden çıkmasını ve havai fişek patlatmasını istedi. Adam geri döndüğünde Gilberto'nun kızı çoktan öldürmüş olduğunu gördü. Havai fişeklerin patlaması silah sesini maskelemek içindi. Daha sonra sığ bir mezar kazdılar. Yesenia'nın cesedini içine yerleştirdiler ve üzerini toprakla örtmeye başladılar. Gilberto'nun kızın canını almasından sonra, kaçıranlar ile aile arasındaki iletişim kesildi. Açıkçası, aile üyeleri ne olduğunu bilmiyordu.
ve Yesenia'nın hala hayatta olduğu umuduyla posterler bastırıp yaşadıkları evin dışına ve diğer mahallelere asmaya başladılar. Ne yazık ki sonuç olarak hiçbir ipucu elde edilemedi. Aile basına yaptığı açıklamada, kaçırılma olayıyla ilgili ilk telefon aldıklarında bunun bir şaka olduğunu düşündüklerini, ancak genç kızın görüntülerini aldıklarında gerçek olduğuna ikna olduklarını söyledi. Ne yazık ki, dediğim gibi, Yesenia'dan aylarca haber alamadılar. İlk başarısız kaçırma olayından 1,5 ay sonra, adamlar ikinci kez saldırdılar. Bu sefer kurban, kendi dükkanı olan 27 yaşındaki Yong Lin Wu'ydu. Adamın kendisine teklif ettiği bazı cep telefonlarını satın almak üzere bir anlaşma yapmak için Alquiviades ile buluştu. Satın alma işlemini tamamlamak için adamın evinde buluştular. Ancak her şeyin bir aldatmaca olduğu ortaya çıktı. Bu, Alquiviades ve Gilberto'nun onu kaçırmak için yaptıkları bir plandı. Alquiviades, Gilberto Ventura'nın içinde bulunduğu arabaya binmesi için adamı kandırdı. Onu silahla etkisiz hale getirmişler, bağlamışlar ve ağzını kapatmışlar. Onu Yesenia'nın öldürüldüğü eve götürdüler, arabadan sürükleyerek çıkardılar. Şüphe uyandırmamak için bir su tankının içine koydular ve mutfak zemininin altındaki bir deliğe yerleştirdiler. Daha sonra fidye isteyen bir video kaydetmeye zorlandı. Bu kez miktar daha yüksekti. 400,000 dolar istediler. Yong'un eşi Anna Rosa sadece 83 bin dolar toplayabildi ve pazarlıkların ortasında Gilberto takası yapmayı kabul etti. Ancak sadece Anna Rosa pazarlığın kendi payına düşen kısmını yerine getirdi. O sırada ikinci çocuğuna hamile olan Anna Rosa, parayı boş bir araziye götürdü. Kaçıranlar ona kocasının birkaç saat içinde serbest bırakılacağını ve ailesinin yanına dönebileceğini söylediler. Kadın bekledi ama o sırada Yong Lin Yo çoktan öldürülmüştü. Adamlar Yesenia'nın olayında da aynı yöntemi kullandılar. Silah seslerini gizlemek için havai fişekler patlattılar ve onu aynı yere gömdüler. Kadın bir daha geri dönmeyen kocasını beklemek zorunda kaldı. Bu kaçırma olayı onlar için başarılı olduğu için suçlular parayı bölüştüler ama daha fazlasını istiyorlardı. Başka bir kaçırma planlamaya başladılar. Bir sonraki kurban, La Chorrere'de tanınmış bir iş adamının üç oğlundan en büyüğü olan 19 yaşındaki Sami Chen'di. Her ikisi de çocuğu takip etmeye başladı. Ancak adamlar gizlilik konusunda iyi değildi ve bazı insanlar onları fark etti. 6 Eylül 2011 tarihinde bir adam polisi arayarak bölgede yabancıların bulunduğunu ihbar etti. Polis memurları ihbarı değerlendirdi ve şüphelileri gözaltına almalarına rağmen gözaltına alınmaları için bir neden bulamadılar ve serbest bıraktılar. Beklenenin aksine polis müdahalesi suçluları durdurmadı. Ertesi gün, Yesenia olayında olduğu gibi aynı eylem dizisini tekrarladılar. Sabahın erken saatlerinde Panama otoyolunda ilerleyen Sami'nin arabasına çarptılar. Ancak bir şeyler planlandığı gibi gitmedi. Genç adam yalnız değildi.
kız arkadaşı Georgina ve ortaokul ve üniversitede birlikte okuduğu çocukluk arkadaşı Vol Mauricio Luong ile birlikte seyahat ediyordu. Georgina ise mühendislik okuyordu ve 11 aydır Sami'nin kız arkadaşıydı. Kaçıranlar için sürpriz olsa da planı uygulamaya karar verdiler. Adamlar üç genci bağladılar, ağızlarını bantladılar ve iki tabancayla tehdit ederek arabalarına bindirdiler. Daha sonra ilk kurbanların zaten öldürülmüş olduğu eve götürüldüler. Her zamanki gibi Gilberto'nun aileyle temasa geçip tüm parayı almaya çalışması, Alcibiades'in ise kaçırılan üç adama göz kulak olması gerekiyordu. Ama bu operasyonda bir şeyler ters gitti. Üç kişi bir kişiye karşıydı ve adamlar kaçabileceklerine karar verdiler. İlk kaçmaya çalışan Sami oldu ve ardından Alcibiades onu bacağından bıçakladı. Yara ölümcül oldu ve delikanlı kan kaybından öldü. Kız arkadaşı Georgina'nın şansı daha yaver gitmedi. O da Sami ile aynı mezara diri diri gömüldü. Gilberto tüm bunları öğrendiğinde, yapılacak en iyi şeyin Voel'i kullanarak fidye talep etmek olduğuna karar verdi. Ne olursa olsun, fidye için Voel'in ailesine değil, Sami'nin ailesine başvurdular. Bu insanlar için bir kayıt yaptıktan sonra, o da arkadaşlarının yanına diri diri gömüldü. Ancak Sami'nin ailesi fidyeyi ödemedi. Suçlular onlardan 4 milyon dolar istediler. Ama sonunda 160 bin dolara anlaştılar. Sami'nin babası, adamların kendisine oğlunun hayatta olduğuna dair kanıt sunmayı reddetmeleri nedeniyle hiçbir ödeme yapmadığını, bu nedenle de Sami'nin çoktan öldüğünü düşündüğünü ve pazarlığa devam etmediğini söyledi. Ancak kaçıranlar ona çok önemli bazı bilgiler vermişler. Adama parayı boş bir araziye bırakmasını, orada kırmızı poşetler olacağını söylediler. Sami'nin babası en yakın dükkanlara gitti ve adamlardan herhangi birinin alışılmadık sayıda kırmızı paket alıp almadığını sordu. Bu noktada, bu kırmızı paketleri satın alan bir adamın dükkanın güvenlik kamerası görüntülerini elde etmeyi başardı ve onu hemen tanıdı. Bu kişi, Sami'nin babasının yakından tanıdığı Alcibiades Mendez'di. Kaçırılan çocuğun ailesi kaçıran kişiyi teşhis edince, bilgiyi polise iletti ve polis memurları onu eski ortağı Ines Torres'in evindeyken tutuklamayı başardı. O sırada Gilberto Ventura çoktan ülkeden kaçmıştı. Alcibiades hemen her şeyi itiraf etti ve suç ortağıyla birlikte işledikleri tüm suçları ayrıntılı olarak anlattı. Elbette kaçırılan genç adamların cesetlerinin nerede olduğunu da söyledi ki, Panama polisi cesetlerin yerini bu şekilde tespit edebildi. Adli tıp incelemesi Yesenia'nın kafasına aldığı kurşun yarası nedeniyle öldüğünü tespit etti. Sami ise femoral damarından aldığı ve şiddetli kanamaya neden olan bir yara nedeniyle ölmüştür. Kız arkadaşı Georgina ve arkadaşı Vol ise diri diri gömüldükten sonra boğularak ölmüşlerdir.
Alcibiades olaya karıştığını hiçbir zaman inkar etmedi ve hatta kurbanların ailelerinden özür diledi. Gilberto Ventura da suç ortağının yakalanmasından bir ay sonra yakalanmıştır. Adam kendi ülkesi olan Dominik Cumhuriyeti'nde saklanıyordu. Adam kimliğinin tespit edilmesini engellemek için birkaç şey yaptı. Saçını çok açık bir renge boyadı ve yakalandığında parmak uçlarında birkaç yara izi vardı. Polis, parmak izlerini sistemden uzak tutmak için bu yaraları kendi kendine açtığına inanıyor. Gilberto'nun yakalanmasının ardından Dominik makamları, ancak Panama makamlarının 30 yıldan fazla ceza vermemeyi kabul etmesi halinde Gilberto'yu iade edeceklerini, zira bu cezanın Dominik Cumhuriyeti'nde alabileceği en yüksek ceza olduğunu söyledi. İki ülke sonunda bir anlaşmaya vardı ve Gilberto yargılanmak üzere Panama'ya getirildi. Alcibiades'in aksine Gilberto Ventura, her zaman bu olaylara karıştığını reddetti ve gerçek faillerin Panama ordusu olduğunu iddia etti. İki kişinin yanı sıra, ikinci kaçırma olayında elde edilen parayı alan birkaç kişi de tutuklandı. Bu kişiler Alcibiades'in eski kız arkadaşı Ines Torres, Ines'in kız kardeşi Dalmira Torres ve adamın üvey kızıydı. Hepsi de kara para aklama işinden sorumlu oldukları için şiddet suçlarına karışmışlardı. Müfettişler ayrıca olay yerinde kelepçeler, mermiler ve birkaç yüz dolarlık banknotlar bulmuşlardır. Bu davanın soruşturması çok yavaş ilerledi. Eylül 2015'te, cesetlerin bulunmasından 4 yıl sonra ve soruşturmada hiçbir ilerleme kaydedilmeden, Çin toplumu kurbanların anısına bir ayin düzenledi. Panama Çin Derneği Başkanı, yetkililer tarafından aldatılmış hissettiklerini, çünkü kendilerine kapsamlı ve hızlı bir soruşturma sözü verdiklerini, ancak bunca yıldır hiçbir sonuç alınamadığını söyledi. Ayrıca bazı kurbanların yakınlarının işlerini satmak zorunda kaldıklarını ve trajedinin etkileri nedeniyle sağlık sorunları ve alkolizmle karşı karşıya kaldıklarını söyledi. Aynı zamanda Gilberto Ventura Ceballos adalete kolay kolay teslim olmayacaktı. Dominik Cumhuriyeti'ndeki hapishaneden kaçmıştı ve Panama'da da aynı şeyi yapmak üzereydi. Aralık 2016'da, avukatıyla yaptığı iddia edilen bir görüşme sırasında, kadın kılığına girerek hapishaneden kaçtı. Bu kaçış sırasında çeşitli tutarsızlıklar meydana geldi. Gilberto yüksek güvenlikli bir hapishanedeydi ve her nedense hapishane müdürü avukatıyla görüşmesi için çok daha düşük güvenlikli başka bir hapishaneye nakledilmesini talep etti. Güvenlik kameraları ve orada çalışan çeşitli kişilerin ifadeleri sayesinde hem avukatın hem de Gilberto'nun sanığın kıyafetlerini değiştirebildiği cezaevinin mutfağına gittikleri anlaşıldı. Bir peruk ve kadın kıyafetleri giymiş ve sessizce hapishaneden ayrılmıştır. Firar olayı duyulduğunda 50 bin dolar ödül konuldu ve bununla ilgili birkaç işlem yapıldı. Adamın avukatı olduğu iddia edilen kişi, kaçışa iştirak ettiği gerekçesiyle tutuklanmıştır. İfadeye göre, mahkum ona 25 bin dolar teklif etmiş, o da tüm ayarlamaları yapması için 10 bin dolar vermiştir.
Bir araba kiralaması, peruk ve kadın kıyafetleri alması ve mutfağa girip hapishaneden kaçmasına izin vermesi için bir ulusal polis memuruna ve bir gardiyana rüşvet vermesi gerekiyordu. Haziran 2017'de Gilberto Ventura hala firardayken, 5 gencin kaçırılması ve öldürülmesiyle ilgili ilk duruşmalar başladı. Alcibiades Mendez ailelerden ve Panama halkından özür diledi. Kaçırılan adamlardan hiçbirini öldürmediğini, Sami ile çatışmasının plansız olduğunu ve ilk iki kurbanı öldüren ve son ikisini diri diri gömen kişinin Gilberto olduğunu söyledi. Alcibiades, Gilberto'nun tüm organizasyonu yapan kişi olduğunu, ailelerle konuştuğunu, kimin kaçırılacağını belirlediğini ve kendisinin sadece bir piyon olduğunu da sözlerine ekledi. Duruşmaların başlamasından 2 ay sonra, aynı yılın Eylül ayında Gilberto Ventura yakalandı ve böylece duruşmalara katılabildi ve burada yine suçlarla hiçbir ilgisi olmadığını söyledi. Nihayetinde 22 Haziran 2018 tarihinde resmi yargılama başladı ve 2. Asliye Mahkemesi Gilberto Ventura ve Alcibiades Mendez'i 5 gencin kaçırılması ve taammüden öldürülmesi suçlarından 50 yıl hapis cezasına mahkum etti. Olayda suç ortaklığı yaptıkları gerekçesiyle tutuklanan kadınlar da 5 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ayrıca Gilberto Ventura Ceballos da kaçma ve suç işlemek için komplo kurma suçlarından 5 yıl daha ceza aldı. Panama ve Dominik Cumhuriyeti'nin adamın 30 yıldan fazla hapis yatmaması konusunda anlaşmaya vardığını ve bu nedenle cezasının 50 yıldan 30 yıla indirildiğini hatırlayın. Ancak Ventura'nın hikayesi burada bitmedi. 4 Şubat 2020'de Panama'daki bir hapishaneden tekrar kaçtı. Dominik Cumhuriyeti'ndeki kaçışını da sayarsak, bu onun üçüncü kaçışıydı. Bu kez yine hapishanedeki insanlar tarafından desteklendi. Kaçışı sırasında bir güvenlik kamerası tarafından görüntülendiği anlaşılan en az 3 gardiyan ona yardım etti. Gilberto Ventura Ceballos 9 gün sonra, 13 Şubat'ta yakalandı. Suikastçı, yüksek güvenlik önlemleri altında helikopterle Panama City'ye geri uçuruldu. Başkente vardıktan sonra Ancona'daki Ulusal Polis Merkezi'ne götürüldü. Burada dehidrasyon belirtileri nedeniyle tedavi edildi ve ardından cezaevine götürüldü. Bu ikinci kaçış nedeniyle Güvenlik Bakanı'nın istifa ettiğini ve Hükümet Bakanı'nın da görevinden azledildiğini belirtmek gerekir. Gilberto Ventura davasında polisin eylemlerinde pek çok tutarsızlık bulunmaktadır. Panama'daki Çin toplumunun temsilcileri, yetkililerin hiçbir şey yapmadığı birçok ipucu verildiğini söyledi. Örneğin, ikinci kurban olan Yong'un kaçırılması sırasında telefonunda, karısının gerçek zamanlı olarak nerede olduğunu görmesini sağlayan bir GPS ünitesi aktif hale getirilmişti. Eşi bu bilgiyi yetkililere iletti. Ancak yetkililer olanlara pek aldırış etmedi. Sonuçta bu adamlar para için 5 gencin canını aldılar ve Gilberto Ventura hapishaneden çıkar çıkmaz işlediği korkunç suçlarla ilgili bir kitap yayınlayarak daha fazla para kazanmanın peşindeydi. Arkadaşlar, siz bu hikaye hakkında ne düşünüyorsunuz?